Dur, herkes tek. Herkes tek.
Elimi usul.
Herkes tek
Dede abi. Dede
Hayır bekleyin lan, Bekleyin.
lan?
<laughs> Bekleyin oğlum.
Niye vurdun oğlum?
Abi.
Oğlum bekleyin lan.
Bekleyecek.
Start bekleyeceğiz.
Tamam abi gel Redat Bey, kusura bakma ya. Gel kafanı bir sarayım abi gel.
Herkes serbest, herkes
Herkes tek. Alanın dışına çıkmak yok. Silah kullanmak yok. Sadece bıçak.
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ne kuralı sikerim şimdi kuralı. Ha,
Abi saç...
<laughs>
Yanında tanka bineyim mi?
Ahmet arkana bak.
Abi çok eğlenceli.
Bir kişi düştü. Düşen, düşen şey yapmasın, doğmasın. Alan dışına çıkmayın.
Sen mi vurdun? Okey.
<laughs> Roket çektim.
Nixman dede sen oraya girme, araya girme sen. Sen öldün.
Tamam ben dışarıdan izliyorum.
Şerefsiz abi.
Oğlum başka.
Oh, kim lan bu?
Nasıl tek atabilirsin?
Kim vurdum ben?
Aa! <laughs> Kafam işte tamam.
Ne kadar Mısır'da piramit varsa inşallah götüne girersin.
Ahmet hep beni vurdu ya.
Ha kazandım.
Kim kaldı ayakta?
Ahmet birinci.
<laughs> Tamam şimdi hepimiz Ahmet'i sikiyoruz.
Kazanan...
<laughs> Ödülden bahsetmemiştim.
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor can.
Hadi bir daha.
T K altı oldu benim. Hangi?
Gel gel. Kim ölürse gel. Fakat şey diyorum, tamam mı?
<laughs> Ahmet almaya vurdu.
Kimi vurdu lan? Komutanım mı?
Kızını alamadı.
Bitti vurma.
Elvis. Oğlum herkes Elvis.
Ne yapıyoruz?
Mal mal işleri.
Harbi Battlefield mı ya?
Abi bir buçuk dakika ne?
Oo, kimdi o? Hangi boy?
Bu abi biri mi?
Benim refleksler tabii.
<laughs>
Küreği kaldırana kadar.
Gel gel. Oğlum arkadan biri sıktı ama.
Herkes çıkmışken şey.
Aa!